Selamun aleyküm Kanak ailem. Çok uzun zamandır biliyorsunuz ki Delta Force çıktığı zaman işte şöyle oynayacağız, böyle yayınlar yapacağız. Dilimden hiç düşürmedim ve oyun beş Aralık'ta çıktı. Ve oynuyoruz. Uzun uzun yayınlar yapıyoruz. Dostlarımızla vakit geçiriyoruz. Ama işin daha da güzel bir kısmı, eğer ki hikayeli oyunları seviyorsanız, işte savaş oyunlarını seviyorsanız, Ocak iki bin yirmi beş yılında oyunun co-op yani hikayeli bölümü aktif hale gelecek. Oynamanızı kesinlikle tavsiye ederim çünkü oyun gerçekten hem grafiksel anlamda hem vuruş hissiyatı anlamında sizi bayağı tatmin edecek. Bu noktada ben canlı yayında oynayacağım zaten. Ee, ben oynarken sizler de oynar, oynamışsanız veya oynayacaksanız beraber bununla ilgili üzerinde konuşabiliriz. O yüzden Ocak iki bin yirmi beşte hepinizi bu oyunu oynamaya bekliyorum. Hadi kalın sağlıcakla.